Merhabalar, bu videomuzda da güçlü etkileşimlerden biri olan iyonik bağlardan bahsedeceğiz. Öncelikle iyonik bağın tanımını yapalım. İyonik bağ, e, iyonlar arasındaki zıt yüklü iyonlar arasındaki elektrostatik çekim kuvvetleridir. Peki iyon neydi hatırlayalım. E, bir atom ya da atomlar grubunun elektron almış ya da vermiş haliydi. Dolayısıyla bir iyondan bahsettiğimizde üzerinde pozitif ya da negatif yükünün olduğunu söyleyebiliriz. Ee, örneğin sodyum elementer olarak atomik şekilde gösterilebildiği gibi kararlı hale gelmek istediğinde son katmandaki bir elektronu vererek artı bir yüklü iyon oluşturur. Benzer şekilde klor atomu kararlı hale gelmek isterse eğer dışarıdan bir elektron arayabilir ve bu elektronu bulduğunda eksi bir yüklü iyon haline dönüşebilir. İşte bu örneklerde görüldüğü gibi zıt yüklü iyonlar bir araya getirilirse birbirlerine doğal olarak elektrostatik çekim kuvveti uygulayacaklardır ve bu zıt yüklü iyonları bir arada tutan bu elektrostatik çekim kuvvetleri iyonik bağ olarak adlandırılacaktır. İyonik bağın sağlamlığı nelere bağlıdır? Önce ondan bahsedelim. Tüm elektrostatik çekim kuvvetlerinde olduğu gibi elektrostatik çekim kuvveti diye F çekim diye bir formül, e, fizikçilerin kullandığı formülü biz de kullanacak olursak şu formülü biraz anlamaya çalışabiliriz. Bu formül bize zıt yüklü tanecikler arasındaki çekim kuvvetinin buradaki zıt yüklerin büyüklüğüyle doğru orantılı olduğunu, o taneciklerin yarıçapıyla da ters orantılı olduğunu gösterecektir diyebiliriz. Buradaki elektrostatik çekim kuvvetine göre şu iki cümleyi tekrar değerlendirelim. İyonik bağın sağlamlığı iyonlar arasındaki elektrostatik çekim kuvvetinin büyüklüğüne bağlıdır. Bu elektrostatik çekim kuvveti de şuradan önce başlayalım. İyonik bağ oluşturan iyonların yükleri arasındaki fark arttıkça veya iyonların yüklerinin büyüklüğü arttıkça artar diyebiliriz. Önce yüklere bakarız. Eğer yüklerde bir fark bulamaz isek iyonik bağın sağlamlığını karşılaştırmak istediğimizde ya da anlamak istediğimizde iyonların yarıçaplarının büyüklüklerini karşılaştırabiliriz. İyonların yarıçapları büyüdükçe elektrostatik çekim kuvvetleri zayıflayacak. Dolayısıyla iyonik bağın sağlamlığı azalacaktır da diyebiliriz. Burada tanecikleri bir arada tutan bu elektrostatik çekim kuvvetlerinin artması ya da azalması, iyonik bağın sağlamlığının artması ya da azalması şeklinde ifade edilebilir ve aynı zamanda maddenin erime kaynama noktasının anlaşılmasında ya da başka örneklerle karşılaştırılmasında kullanılabilir.
Buradaki ilk örneğimize bakalım. Kalsiyum oksit ve baryum oksit bileşiklerindeki iyonik bağın sağlamlığı neden bu şekildedir? Bir bakalım, kalsiyum oksitin neden erime kaynama noktası ya da bağ sağlamlığı baryum oksitinkinden yüksektir? İkisini de periyodik tabloya gider bakarsanız iki A grubunda bulabilirsiniz. Bu bileşiklerinde artı iki değerlik alarak kararlı hale geleceğini bize gösterir. Oksit altı A grubunda olduğu için bileşiklerinde eksi iki yük değerlik alacaktır ve iyon oluşturacaktır. Dolayısıyla formüllerinde de görüldüğü üzere kalsiyum oksit ve baryum oksit bileşiklerinde iyonların yüklerinin büyüklükleri eşittir. Dolayısıyla yüklerinin büyüklüklerinde bir fark bulamadığımız için aralarındaki elektrostatik çekim kuvvetini karşılaştırmak üzere çaplarına gitmek durumundayız. Kalsiyum ve baryumu yine gider periyodik tablodan bakarsak veya atom numaralarına göre karşılaştırırsak kalsiyum daha üstte, baryum daha alttadır, bunu görürüz. Bu da baryumun daha fazla enerji düzeyi olduğunu ve çapının daha büyük olduğunu bize gösterir. Dolayısıyla çapı daha büyük olan tanecik, taneciğin diğer yüklü iyonla olan çekim kuvveti daha zayıf olacaktır. Çapı büyük, etkileşimi küçük. Bu yüzden baryumun oksit bileşiğinin kalsiyum oksit bileşiğine göre elektrostatik çekim kuvveti daha küçük olacak. Bu da erime kaynama noktasının daha küçük olmasını sağlayacaktır diyebiliriz. İkinci örneğimizde sodyum klorür ve sodyum oksit bileşiklerini karşılaştırmamız istenmiş. Burada sodyum artı bir yüklü, klorür eksi bir yüklü iyon iken ikinci bileşikte sodyum artı bir yüklü iken oksit eksi iki yüklü bir iyondur. Dolayısıyla ikinci örnekte iyon yüklerinin büyüklükleri daha fazla olduğu için sodyumlar ortak ama oksitle klorür karşılaştırıldığında eksi iki yük eksi bir yükten daha büyük bir değere sahip olduğu için elektrostatik çekim kuvveti ikinci örnekte daha fazla olacaktır. Bu da iyonik bağın sağlamlığını ve bileşiğin erime kaynama noktasının artmasına sağlayacaktır diyebiliriz. Burada dört beş tane örneğimiz var. Hızlıca bunları cevaplandıracak olursak erime kaynama noktalarını karşılaştıracağız. Hemen buradaki türleri bir incelemeniz gerekecektir. Çünkü burada verilen bileşik çiftlerinin iyonik bağlı olup olmadığı bilgisi verilmemiş. Ama atom numaralarına göre elementlerin türleri belirlendikten sonra bu bileşiklerin iyonik bağlı olup olmadıkları bilgisine kolayca ulaşılabilir. Lityum bir A grubunda, e, bu yukarıya yazmamışız pardon, onu da buraya ekleyelim. Atom numarası üç, bir A grubunda ve bir elektron vererek kararlı hale gelir. Artı bir yüklü iyon oluşturur. Florür ve klorür her ikisine baktığınızda yedi A grubundadır. Kararlı hale gelmek için bir elektron alarak eksi bir yüklü iyon oluştururlar. İyon yüklerinin büyüklüklerinde bir fark görülemediğine göre flor ve klorun çapları karşılaştırılabilir. Hızlıca flor iki enerji düzeyine sahipken klorun da üç enerji düzeyine sahip olduğunu gördüğü, görürüz ve klorun çapı daha büyük olduğu için tekrar yazalım. Elektrostatik çekim kuvvetinin formülüne göre çapı büyük olan taneciğin elektrostatik çekim kuvveti daha küçük olacaktır. Bu nedenle daha zayıf bir elektrostatik çekim kuvveti, daha az sağlam bir iyonik bağ ve daha düşük erime kaynama noktasına sebep olacaktır. Dolayısıyla birincisinde karşılaştırmamız bu şekilde olmalıdır. İkinci örnekte kalsiyumlar ortak. Ee, buradan da anlaşılacağı, o kalsiyum da yazmamışız. Niye yazmamışım ben bunları bilmiyorum. Kalsiyum yirmi, iki sekiz sekiz iki, bileşiklerinde artı iki değerli kalır. Oksit eksi iki, florür eksi bir yukarıdaki örneklerden birine benziyor. İyon yükleri büyüklüğü kalsiyum oksitte daha fazla olduğuna göre iyonik bağ daha sağlam, erime kaynama noktası daha yüksek olacaktır diyebiliriz. Üçüncü örnek N A C L artı bir eksi bir, K C L artı bir eksi bir, K'yı neyse burada vermişiz. E, yük büyüklüklerinde bir fark göremedik. O zaman sodyum iki sekiz bir üç enerji düzeyine, potasyum iki sekiz sekiz bir dört enerji düzeyine sahip. Çapı daha büyük olduğu için iyonik bağ daha az sağlam olacak. Bu da erime kaynama noktasını daha düşük yapacaktır diyebiliriz. Bir sonrakinde magnezyum iki A grubunda, tabii ki bunu da belirtmemişiz, hemen yazalım. Magnezyum on iki iki sekiz iki bileşiklerinde artı iki değerli kalır. Bromür ve iyodür. Bunları belki periyodik tablodan baksanız daha bile hoş olur. Çünkü T Y T veya dokuzuncu sınıfın biraz daha ötesindedir bu elementlerin atom numaraları yirmiden büyük olduğu için bileşiklerinde eksi bir yüklü iyon oluşturmayı tercih ederler ki şu anda böyleler. Yükler arasında bir fark yoksa çaplara gideriz. Magnezyumlar ortak olduğuna göre bromür ve iyodürü karşılaştırırız. İyodürün çapı daha fazladır. Bu nedenle çapı daha büyük olanın iyonik bağı daha az sağlam, erime kaynama noktası daha düşük olur diyebiliriz. Son örneğimizde de potasyumlar ortak, bileşiklerinde artı bir değerli kalır. Azot nitrür iyonunu oluşturmuş eksi üç yüklü, kükürt sülfür iyonunu oluşturmuş eksi iki yüklü. Birinci örnekte iyon yüklerinin sayı değeri, yani büyüklüğü derken kastettiğim mutlak değeridir yani. Büyüklüğü daha büyük olduğuna göre çapa kadar inmemize bile gerek yok. İyon yükleri büyüklüğü iyonik bağı daha sağlam hale getirir. O da erime kaynama noktasının daha yüksek olmasını gerektirir. İyonik bağlı bileşiklerin özelliklerinden kısaca bahsedecek olursak, iyonik bağlı bileşiklere moleküler yapılı demeyiz çünkü zıt yüklü iyonlar arasındaki tüm etkileşimler iyonik bağ olarak ifade edilebilir. Dolayısıyla artı yüklü iyonun yanına eksi yüklü bir iyon gelecektir. Dolayısıyla eksinin yanına eksi gelemeyeceğine göre bunun hemen yanına gene artı yüklü iyonlar gelecektir. Bu şekilde artı eksi bir düzenli dizilim söz konusudur.
Maddenin hallerinde katılarda belirttiğimiz gibi kristal yapılı bileşikler oluştururlar ya da kristal yapılı maddeleri oluştururlar. Bu düzenli dizilişlerinden dolayı. Buradaki bütün zıt yüklü iyonlar arasındaki etkileşim kuvvetlerinin hepsinin adı iyonik bağdır. Dolayısıyla bunlardan sadece bir tanesini seçip iyonik bağ sadece şu ikisi arasında vardır ama diğer ikisi arasında yoktur ifadesi kullanılamaz. O yüzden bunlara birim hücreler halinde bulunan tanecikler denir veya kafes yapısına sahip bileşiklerdir denir. Örneğin sodyum klorürde bir tane sodyum artı yüklü iyonuna altı tane klorür eksi yüklü iyon temas ederken aynı şekilde bir tane klorür eksi yüklü iyonuna da altı tane sodyum artı yüklü iyon temas edecektir şeklinde bir kristal yapı oluşur. O yüzden bunlara örgü yapıya sahip bileşiklerdir de denebilir. Ve diğer yandan kırılgan olmaları şu şekilde açıklanabilir. Önce şeyi söyleyelim. Bunlar zıt yüklü iyonlar arasındaki güçlü elektrostatik çekim kuvvetleriyle birbirlerine bağlanan tanecikler olduğu için oda koşullarında hepsi katı haldedir. Ve katı haldeyken buna herhangi bir kuvvet uygulanırsa, yani şu yapıya sahip maddeye dışarıdan bir kuvvet uygulanacak olursa, yani bir darbe vurulacak olursa bu iyonlar öteye gitmek zorunda kaldıklarında aynı cins yükler birbirlerinin yanına gelmek istemeyecekleri için bir kırılma söz konusu olacaktır. O nedenle katı haldeyken bu bileşiklere, iyonik yapılı bileşiklere kuvvet uygulandığında kırılacaktır. Özetle iyonik bağlı bileşikler kırılgandırlar. Katı olmaları ile ilgili hemen buradaki son cümlemizi de değerlendirelim. Elektrik iletkenliği iki şekilde gerçekleşir. Elektrik iletiminin olabilmesi için ya serbest ve hareketli elektronlara ihtiyaç vardır ya da serbest ve hareketli iyonlara ihtiyaç vardır. İyonlardan oluşan bu tarz bileşiklerde iyonlar serbest olmadığı sürece elektrik iletimi kesinlikle mümkün değildir. O nedenle iyonik bağlı bileşikler oda koşulunda ve katı haldeyken iyonları serbest olmadığı sürece elektriği kesinlikle iletmezler. Yani şöyle yapalım. Katı halde elektrik iletimi yoktur. Ne zaman bu iyonlar serbest hale geçirilebilir? Ya iyonik bağlı bileşiği ısıtırsınız ve sıvı hale getirirsiniz, eritirsiniz ya da suda çözersiniz. Bunları yaptığınızda, örnek yine sodyum klorürden gidelim. Katı haldeyken bu iyonlar birbirlerine yapışık haldedir ve serbest hareket etmezler. Sıvı ya da suda hale getirildiğinde artık birbirlerinden bağımsız ve hareket edebilir serbest iyonlara dönüşürler. Ancak bu koşullar üzerinde, şey, sayesinde dışarıdan elektrik uygulanırsa bu bileşiklerden elektrik akımı geçecektir diyebiliriz.
Burada elektrik iletimi gerçekleşirken elektrik dediğimiz şey negatif yüklü enerji paketleri olduğu için aslında kimyasal bir değişime de e, sebep olacaktır. Artı ile eksi birleştiğinde nötr bir yapıya kavuşacağı için sodyum artı yüklü iyon buradaki eksi ile eksi yüklerle elektrikle karşılaştığında kendisini nötrleyecek ve element haline dönüşecek. Ve bunun sonucu olarak aynı cins yüklü klorür eksi yüklü iyonlar tek başlarına bir arada bulunamayacakları için üzerlerindeki bu fazlalık yükü dışarıya atmak suretiyle elektrik iletiminin gerçekleşmesini sağlayacaklar. Bu sırada maddenin yapısında kimyasal bir değişikliğe uğrayacaklardır diyebiliriz. Özetlemek gerekirse iyonik bağlı bileşikler oda koşullarında katı haldedir. Bunun sebebi iyonları bir arada tutan elektrostatik çekim kuvvetlerinin çok güçlü olmasıdır. Katı haldeyken iyonlar serbest değildir ve hareket etmezler. Katı haldeyken bu iyonların serbest olmaması elektrik iletiminin gerçekleşmemesine sebep olur. İyonik bağlı bileşiklerin elektriği iletebilmeleri için iyonlarının serbest olması gerekir. Bu da ancak ve ancak ya sıvı hale getirildiğinde, eritildiğinde ya da iyonik bağlı bileşik suda çözündüğünde mümkün olacaktır. Son olarak sudaki çözünürlüklerine değinecek olursak, iyonik bağlı bileşikler artı ve eksi olmak üzere net bir şekilde e, taneciklere sahip olduğu için zaten polar yapılıdır diyebiliriz. Dolayısıyla benzer benzerde çözünür ilkesine göre polar yapılı maddeler polar yapılı suyun içerisinde çözünür. Az ya da çok mutlaka çözünür. E, dolayısıyla genel olarak bir e, ifade edile, bir tanım verilecek olsa iyonik bağlı bileşikler suda çözünür denebilir.